Efendim hepinize merhabalar. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Dil Eğitim, Öğretim ve Araştırma Merkezi olarak ülke tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü ülkemiz Yemen. Arkadaşlarımızla birlikte Yemen'i tanımaya çalışacağız. Yemen, Orta Doğu'nun önemli ülkelerinden birisi. Kızıldeniz, Umman Denizi ve Aden Körfezi'nin kıyısında olan bu ülke, Türkiye ile ortak bağlara sahip bir ülke ve bugün Yemen'den arkadaşlarımızla, öğrencilerimizle birlikte Yemen'i çeşitli yönlerden ele alacağız. Efendim Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün sizinle birlikte Yemen'i farklı yönlerden tanıyacağız. Sana ilk soruyu sormak istiyorum.
Buyurun.
Türkiye'ye geldiğinde karşılaşmış olduğun ilginç şeyler neler oldu?
Türkiye'de eğitim çok güzel. Yani çok iyi. Ee, Türk dizileri ve doğal manzaraları e, beni Türkiye'ye girmeye çıktı. Bu yüzden.
Geldin Türkiye'ye.
Evet.
Peki Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye hakkında bilgi sahibi olmuş muydun? Araştırmış mıydın?
Evet.
Nerelerden öğrendin Türkiye'yi?
Ee, insanlar, e, yemekler, Türk yemekleri. Böyle.
Böyle. Peki. Yemek kültürüne değindin. Şimdi her ülkenin kendine göre biliyorsun bir kültürü vardır. Dünyanın farklı ülkelerinde farklı kültürlerle insanlar hayatlarını devam ettiriyorlar. Yemen'in de kendine göre bir kültürü var. Çünkü Yemen tarihi çok eski bir tarihe sahip. E, doğal olarak e, çeşitli kültürlerle de benzerlikleri olabilir. E, şöyle Yemen kültürüyle Türk kültürü arasındaki benzerlikler neler?
Ee, çok var yani benzerlikler. Ee, mesela eğitim, e, yaşam, e, fikirler, ahlaklar, yani bunlar aynı bir şey.
Bunlar benziyor.
Evet, benziyor.
Peki insanların yaşam tarzları benziyor muyuz birbirimize?
Evet yani bazı bazı şeyler.
Bazı şeylerde benziyoruz.
Evet.
Peki o zaman buradan kültürden girmişken yemek kültürüne girelim o zaman. Ee, Yemen'in zengin bir yemek kültürü var. Bunu biliyoruz, okuduk.
Evet. Çok var.
Ee, Türkiye'nin de aynı zamanda çok zengin bir yemek kültürü var. Ee, buraya geldiğinde e, önce şunu söyleyeyim. Sizin ülkenizin meşhur yemekleri neler?
Ee, çok var ama e, en meşhur e, kepse, salte, bint sah yani kez e, tavuğu ve e, salte.
Bunları. Peki bunları ne zaman yapıyorsunuz?
Evet bunlar. İlk bunlar.
Özel günlerde mi? Misafirleriniz geldiği zaman mı? Bayramda mı? Ne zaman yapıyorsunuz?
Misafir, misafirlere geldi.
Geldiği zaman ikram ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki bize bir yemek tarifi yapabilir misin? Mesela aklında var mı bir yemek?
Ee, var ama zaten benim, ben bilmiyorum.
Evet.
Ama dün akşam ben anneme mesaj gönderdim.
Evet.
Annem cevap verdi.
Evet.
Bu cevap.
Peki bir anlatabilir misin bize? Bir yemeğin tarifini yap bakalım bize.
Evet yani kepse.
Tamam, buyur.
Ee, yağ ekledikten sonra soğanları ardından salçaya ve çeşitli, e, çeşitli baharatları koyun. Daha sonra e, tuz ekleyin. Ardından tavuğu koyun. Pirinci koyun. Biraz su dökün. Yarım saat kisk, e, kiski ateşte pişirin ve ardından yemeğiniz hazır. Afiyet olsun.
O zaman bu senin bize tarif ettiğin kepse yemeği.
Evet.
Afiyet olsun diyelim. İnşallah bir gün sen yapacaksın, biz de yiyeceğiz.
İnşallah.
Peki. O zaman Türk yemeklerine gelelim. Türkiye'de hangi yemekleri sevdin, beğendin?
Ee, Adana kebap, e, zurna, e, çok yani çok var.
Evet, başka? Evet. Peki tatlılardan?
Çorbası, çorba yani evet.
Çorba,
Tatlı baklava çok güzel.
baklava. Sizde de tatlılar var mı?
Evet. Ee, Yemen'de çok var.
Yemen'de. Mesela en meşhur, şimdi Türkiye'de mesela e, tatlı dediğimiz zaman aklımıza ilk baklava gelir.
Yani
E tabii ki yöresel bölgelerinde kendine göre çeşitleri var.
evet.
Sizde
Yemen'de baklava var ve besbusa ismi yani ve Bint Sahn bu isim. Çok güzel bir şey var.
bunlar var.
Evet.
Peki biraz da türkülere değinmek istiyorum. Ee, mesela Yemen'de ne tür türküler söylenir, şarkılar söylenir?
Ee, Oho Yemen'dir.
Dinledin mi bunu sen?
Ben zaten bilmiyorum ama Yani bazı şey, kelimeler.
Bazen dinledin.
Evet.
Ama onun bir hikayesi var. O hikayeyi sana kısaca anlatmak istiyorum. Şimdi e, Yemen uzun yıllar biliyorsun Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altında kaldı. Yani Osmanlı Devleti orada da bulundu.
Bilemiyorum.
E, Birinci Dünya Savaşı'nda e, Hicaz ve Yemen cephesi açıldığı zaman Anadolu'dan birçok genç insan e, burada Yemen'i korumak için gitti. Yani bizim askerlerimiz Yemen cephesine gönderildi ve burada e, İngilizlere karşı ve düşmana karşı bir mücadele verildi. İşte Anadolu'dan Yemen'e giden e, bizim gençlerimiz için özellikle de annelerimiz ve onların eşleri e, bu Ahu Yemen'dir. Mesela söyleyelim mi beraber?
Evet.
Şöyle bir giriş yapıyor mesela.
Tamam, sen baş.
Aslında bu bir ağıt. Yani bizim askerlerimize söylenmiş olan bir ağıt ama biz bugün bunu ne yaparız? Dinleriz. Özellikle de şehitlik söz konusu olduğu zaman bu türkü bizim devamlı aklımıza gelir. Biz hem Yemen cephesinde hem de diğer cephelerde şehit olan bütün askerlerimize Allah'tan rahmet dileyelim. Çünkü bugün Yemen çöllerinde bizim askerlerimizin naaşları söz konusu. Burada şöyle diyor anne, çocuğu gidiyor tabii Yemen cephesine, bir daha dönülmüyor. Çünkü giden bir daha dönmeyebilir. Çetin de bir mücadele yeri. E, türküde şöyle diyor.
O yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acaba nedendir?
Ahu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir. Burası huştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep nedendir.
Nasıldır, yolu buluştur, giden gelmiyor, acaba niye açtır, niye açtır?
Allah hepsine rahmet eylesin inşallah. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Ee, biz de tabii Yemen'e dair çeşitli türkülerimiz var.
Amin.
Çünkü Türk insanları Yemen'in insanları gerçekten çok seviyor, değer veriyor. İnanıyoruz ki Yemenliler de Türkler için aynı durumu düşünüyor. Peki, teşekkür ederiz sana.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Görüşürüz. Evet, e, Yemen'i tanımaya devam ediyoruz ve ikinci konuğumuz, ikinci öğrencimiz Ali Taha. Ali, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Yemen'i tanımaya devam ediyoruz. Önce Ali Muhammed'le başladık, seninle devam ediyoruz ve yine bu ülkenin güzelliklerini bizlere anlatmaya devam ediyorsunuz. Peki, şimdi Ali ile birlikte konuşurken e, Yemeklerine değindik, kültürüne değindik. Şimdi geldik biraz Yemen'in turistik yerlerine. Yani Yemen'in kadim bir tarihi var. Bunu biliyoruz, okuyoruz.
Çok vardır.
Gerçekten önemli şehirleri var. Mesela Aden gibi, Sana gibi.
Mağrib.
Ee, daha öncesine de giden çok önemli bir tarihi var. Şimdi Türkiye'den bir misafir Yemen'e geldiği zaman nereleri gezebilir?
Yemen'de çok güzel yerler vardır. Ee, ve çok şeyler vardır. Mesela eğer siz e, güzel sahillere gitme, gitmek isterseniz e, Adana ya da Al-Hudeyde'ye gidebilirsiniz. Onların sahilleri çok güzeldir. Eğer siz tarihi yerler, e, yerlere gitmek isterseniz e, Sana'ya ya da Mağrib'e gidebilirsiniz. Çok eski şeyler vardır. Eğer siz e, güzel doğa ve yeşil bir yerle, yeşil yerler, yeşil yerlere gitmek isterseniz e, İbbe ya da El-Mahra'ya gidebilirsiniz. Onlar çok yeşildir. Eğer siz e, yani dağlar isterseniz El-Mahvit'e ya da Hacı'ya gidebilirsiniz. Çok uzun ve çok güzel e, dağlar vardır. Ama bence en güzel aydır, en güzel Yemen'in aydır, e, yerdir Sukatra. Neden Sukatra? Bakın, Sukatra o bir adı. Onun için her şey vardır. Yemen'in en güzel sahilleri onun içinde. Ee, dağlar vardır, nadir şeyler vardır, nadir, nadir balıklar, nadir ağaçlar, nadir hayvanlar. Ee, Sukatra'ya, Sukatra'ya gide yani
Gitmek lazım.
e, gitmek lazım.
O zaman buradan bizi dinleyenlere Yemen'e gittikleri zaman mutlaka Sukatra adasına gitmelerini tavsiye edelim.
Evet.
Çünkü hani dünyada baktığımız zaman e, biz Endonezya'nın e, bir adalar bölgesi, adalar ülkesi olduğunu biliyoruz. Yine Türkiye'de de mesela ben de sana tavsiye edeyim. İstanbul'da mesela adalar vardır. Mutlaka buralara arkadaşlarınızla birlikte gidin. Onlar da adadır. Buranın da kendine göre güzellikleri vardır. Böylece hem İstanbul'daki adalarla, Türkiye'deki adalarla e, Sukatra adasının da bir karşılaştırmasını yapmış olursunuz. Peki. Ülkendeki önemli kişiler kimler?
Çok ünlü ve çok meşhur e, kişiler vardır. Mesela Nasim Hamid bir boksör, e, Abdullah el-Baradoni o bir şair, onun şiiri çok meşhurdur. E, Abdülaziz el-Makalih bir yazar, onun kitapları çok faydalı ve Muhammed'in Ebu Musa el-Aş'ari, Muhammed'in sahabe, Ve Ebu Bakr Salim şarkıcı, onun şarkıları çok güzeldir. Çok meşhur insanlar vardır Yemen'de.
Tabii sizin Suudi Arabistan'a yakın olmanızdan dolayı aynı zamanda dini yönden de önemli bir ülkesiniz siz. Çünkü Mekke ve Medine'ye yakınlığınızdan dolayı bölgenin önemi de ön plana çıkıyor. Peki ülkeni anlattın.
Evet.
Şimdi geçelim biraz da Türkiye'ye istersen.
Tamam olur.
Sakarya'ya ne zaman geldin?
Aa, altı aydır.
altı ay önce. Daha önce Türkiye'ye geldin mi?
Yok.
Yok, ilk defa geliyorsun.
İlk defa, bu ilk defa.
İlk defa geldim. Peki nasıl buldun Sakarya'yı?
Sakarya çok muhteşem ve müthiş bir e, şehir. Özellikle öğrenciler için. Sakarya'nın e, yerleri çok güzeldir. Serdivan var, e, Adapazarı var, Sabancı Gölü vardır, Bedarife vardır. E, aynı zamanda Sakarya kalabalık değildir ve güzel bir şekilde o sakin bir şehirdir.
Yani denizle yeşilin buluştuğu bir şehir diyebiliriz, değil mi?
Evet, Karasu vardır.
Bir tarafta tabii bir tarafta deniz, bir tarafta orman. Bunun güzelliği e, şehirde yaşayan insanları da zaten büyülüyor. Peki e, Türkiye'de gezdiğin farklı yerler oldu mu? Nerelere gittin Türkiye'de?
İstanbul'a gittim.
İstanbul'a gittin. Nereleri gezdin İstanbul'da?
Ee, Ahmet Fatih Camii, Sofya Camii, e, Bosfor'a gittim. E, Taksim'e gittim. Çok güzel yerler, yerler vardır İstanbul'da yani.
Evet, İstanbul tabii böyle bir gitmekle ya da iki gitmekle biten bir şehir değil. İnşallah fırsat buldukça arkadaşlarınızla birlikte bu şehrin güzelliğini e, keşfetmeye çalışın.
İnşallah.
Çünkü İstanbul hem dünyada hem de İslam ülkesinde biliyorsun önemli şehirlerden bir tanesidir. E, büyüklerimiz derler ki e, özellikle de İslam dünyasında beş şehir çok önemlidir. E, Mekke, Medine, İstanbul, Kudüs ve Bağdat olarak bu geçer. Onun için İstanbul gezilmesi gereken ve keşfedilmesi gereken yerlerden birisi. Peki bir gün geldi, okulunu bitirdin ve Türkiye'ye veda ediyorsun. Ailene buradan neler götürmek istersin?
İlk şey Türkiye'ye tekrar gideceğim elbette. Ama Türkiye'den aileme, arkadaşlarıma hediye gibi çok şeyler vardır. Türk mücevherler, e, Türk halı, e, Türk halı çok meşhurdur.
Evet.
Tavla, e, Çin, e, Çok şeyler vardır Türkiye'de.
Tabii gezdiğin yerlerin zaten önemli ürünlerini, meşhur ürünlerini göreceksin. Mesela en yakında Bursa var. İşte Bursa ipeğiyle meşhur.
İpi.
İstanbul'a gittiğinde farklı bir ürünü ya da efendim işte Ankara'ya gittiğinde farklı bir ürünü. Her bölgenin kendine özel ürünleri vardır. Bunları göreceksin zaman içerisinde. Ama bunları ihmal etme. Fırsat buldukça etrafta e, ülkenin, yani bizim ülkemizin e, bazı şehirleri var ki çok önemli. E, buraları gezmen hem senin açından iyi olur hem de bu ülkeyi tanıman açısından iyi olur. O zaman şunu söyleyebiliriz. Artık gönlüne Türkiye'yi yazdın sen ve buradan bir gün gittiğin zaman yine belki ailenle, belki yalnız tekrar Türkiye'yi ziyaret edeceksin.
İnşallah.
İnşallah. Peki, teşekkür ederiz sana da.
Rica ederim.
Görüşürüz. Ağzına sağlık.
Görüşürüz. Eyvallah.
Evet, Yemen'i tanımaya devam ediyoruz. Şimdi de bir başka öğrencimiz Taha Mervan bizimle birlikte. Şimdi Taha ile birlikte sohbetimize devam ediyoruz. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sen, siz iyi olunca ben iyiyim.
Teşekkür ederiz. Çok naziksin. Bu arada kıyafetleriniz çok güzel. Ee, ilk iki öğrencimiz Ali'leri aldık biz.
Teşekkür ederim.
Onların da kıyafetleri çok güzeldi. Ee, o zaman e, kıyafet konusuna girdik. Önce senden e, Yemen'in yöresel kıyafetlerini bir dinleyelim. Hangi elbiseleri giyiyorsunuz? Ne zaman giyiyorsunuz? Özel günlerinizde hangi kıyafetleri kullanıyorsunuz? Kadınlar, erkekler nasıl kıyafetler kullanıyor? Bunları bir dinleyelim. Buyur.
Çok e, çok güzel Yemen kıyafetleri var. Yani onlardan e, onlardan biridir. E, gördüğünüz gibi bu adı şal. E, bu şal farklı şekildeler e, şekil şekildeler de yapıyoruz. Yani değiştirebilir. Bir şekilde değiştirebilir. Biz bu thawb diyoruz. E, siz de sanıyorum elbise diyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorum. E, farklı renkler e, olabilir.
Onun beyazı var, grisi var, laciverti var.
Evet, beyaz.
Hatta bazı yerlerde buna kullabiye diye de söylüyorlar.
Ee, evet. Biz bu yani e, ayakkabı giymektense sandalet giyiyoruz.
Hmm, tabii ilginç. Bu da ilginç.
Genellikle evet.
Evet.
Ee, bu kıyafetleri ne zaman giyiyoruz? Yani genellikle bayramda, cuma günü de yani özel gün, e, gün varsa bu kıyafetleri giyiyoruz.
Hmm, peki düğünlerde yine bu kıyafetleri mi giyiyorsunuz? Düğünlerde.
Evet, evet.
Ee, erkek damat olduğu zaman bu tarz bir kıyafet giyiyorsunuz.
Evet, kıyafet.
Demek ki e, günlük yaşamda e, daha sade bir kıyafet ama özel günlerde daha özel kıyafetlerle çıkıyorsunuz.
Evet, de,
Biraz önce de zaten e, hem Ali'de e, hem de Ali Taha'da ne yaptık? Bu kıyafetleri görmüş olduk. Evet, güzel.
Peki şöyle biraz edebiyata girelim.
Tabii.
Biliyorsunuz her ülkenin kendine göre bir edebiyat dünyası var. Özellikle de Arap coğrafyasında, çünkü siz Orta Doğu'nun bir ülkesisiniz. Arap coğrafyasında insanlar şiiri ve şarkıyı çok severler. Bunu biliyoruz. Şöyle zihninde bir seslendirmek istediğin ya da okumak istediğin bir şiir var mı bize?
Evet, tabii ki.
Buyurun.
Ben ilk olarak Arapça söyleyeceğim, sonra Türkçe anlatacağım.
Tamam, tamam.
Ee, başlayayım. Ee, خرجنا من السجن شم الأنوف كما تخرج الأسد من غابها نمر على شفرات السيوف ونأتي المنية من بابها ونأبى الحياة إذا دنست بعصف الطغاة وإرهابها. Bu ne demek anlatacağım. Bu demek yani başlarımız dik bir şekilde çıktı, çıktık. Yani ormandan çıkan bir aslan gibi e, ölümden korkmuyoruz. Yani bu yüzden e, ölmeye kendimize gideriz. Bu şiir e, en ünlü şiirden biridir. E,
Hangi şehre ait?
nasıl?
Hangi şehre ait? Aden'e mi, Sana'ya mı?
Ah, hayır, e, bu sana, sana şiir.
Sana şiir, evet.
Evet, e, en ünlü şiirlerden biri e, e, bu bin dokuz yüz altmış Muhammed Ez-Zübeyri söylemiş bu şiir.
Hmm, o zaman bu bir kahramanlık şiiri.
Evet.
Tabi orada Yemenlilerin vermiş olduğu mücadeleyi, değil mi? Mücadeleyi anlatıyor.
Evet.
bin dokuz yüz altı yılında e, Zübeyir bunu söylemiş.
Söylemiş.
Peki, ağzına sağlık, teşekkür ediyorum. Peki, e, Türkiye'de e, Yemen'e dair söylenmiş olan türküler var. E, biraz önce biz e, Ali Muhammed'le bunu söyledik. Ahu Yemen'dir. Yine bunun yanında işte Yemen'imde hare var mesela.
Hı hı.
E bunun yanında kahve Yemen'den gelir. Bir de buna değinelim. Mesela sizin kahveniz meşhur değil mi?
Evet.
Bir anlatır mısın? Mesela Yemen'in kahvesi neden meşhur?
Ee, öncelik e, biz de yani bun diyoruz. Bu en meşhur çünkü çok güzel yapıyor, yapıyorduk. Ee, yani keyif, keyifli olacaksın sen. Ee, bu yani biz yani bizde değil. Her yerde Yemen kahvesi e, bu, e, bulabilirsin.
Evet. Evet, Türkiye'de de zaten e, Yemen kahvesiyle bir marka var biliyorsunuz. Orada da yine kahve içmek istediğiniz zaman gidip kahvenizi içiyorsunuz.
Hı.
Peki kendiniz Türkiye'ye gelirken bu kahveden getiriyor musunuz?
Ee, evet getirdim. <laughs> Bitirdik.
Bitirdiniz tabii.
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Peki o zaman şunu sorayım.
Ee, Türkçe konuşuyoruz.
Evet.
Sohbetimizi Türkçe yapıyoruz. Türkçeyi nasıl öğrendin?
Ee, ben Türkiye'ye gelmeden önce hiç Türkçe bilmiyordum.
Evet.
İlk kez SADEM'de Türkçe öğrendim. SADEM büyük bir okul. Orada çok öğrenci ve öğretmen var. Öğretmenler dersleri eğlenceli öğren- e, anlatıyorlar. Yani e, Türkçeyi kolay ve keyifli e, öğrenmemi sağlıyorlar. Ben arkadaşlarımla e, okulun bahçesinde pratik yapıyoruz. Ben okuldan sonra alışverişte, çarşıda, her yerde insanlarla e, konuşmaya çalışıyorum. Türk insanlar bize çok seviyorlar. Yani bazen yanla, yanlış konuşuyorum ama onlar beni anlamaya e, çalışmaz, e, anlamaya çalışıyorlar. E, yani bana yardımcı oluyorlar. Ben Türkçe'ye, Türkiye'ye çok seviyorum. Bu sayede e, bu güzel dili kolay öğreniyorum.
Evet, biz de hem Yemen'i hem de üniversitemizde okuyan seksen ülkeden binlerce öğrencimiz var. üç bine yakın öğrencimiz var. Bizler de sizleri çok seviyoruz. Bugünkü sohbetimiz çok güzel oldu ve Yemen'i Ali, Muhammed, Ali Taha ve senin aracılığınla öğrencilerimize ve dinleyicilere anlatmaya çalıştık. Umarız insanlarımız da bir gün aileleriyle birlikte ya da yalnız Yemen'i ziyaret ederler. Nasıl ki sizler Türkiye'ye gelip okuyorsunuz, ilim yolculuğuna çıkıyorsunuz, Türkiye'yi geziyorsunuz. İnşallah Türkiye'den insanlar da Yemen'i ziyaret edip bu iki ülke arasındaki tarihi bağları yerinde görmüş olurlar. Efendim bugün SADEM'de okuyan üç arkadaşımızla birlikte Yemen ülkesini çeşitli yönlerden tanımaya çalıştık. Programlarımız bundan sonra da devam edecek. Ülke tanıtımlarını yaparken farklı hocalarımızla ve farklı öğrencilerimizle, o ülkeden öğrencilerimizle bu ülkeleri çeşitli yönlerden sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bundan sonraki programlarda tekrar bir arada olmak ümidiyle hoşça kalın, kendinize iyi bakın.